Merhaba, Felsefeye Giriş dersimizin 7. haftasına hoş geldiniz. Evet, şöyle söylemeliyim. Z kitaba geçtiğimizden bu yana işlerimiz değişti bizim. Şöyle ki eskiden 14 haftalık dersler yapıyorduk. Şimdi ben 14 haftalık dersi 8 haftaya indirdim. 8 haftaya indirince de belli haftalara 3-4 ayrı konuyu sıkıştırdım. Şunu söylemeliyim. Felsefeye giriş dersinde her şeyi anlatmak gerekir mi? Gerekmez. Ana hatları vermek gerekir. Bir de ortada bir metin var. Bu metne bakılır. Ama özellikle konuşma üzerinden, sohbet üzerinden bakıldığında bu ana hatları biraz kışkırtıcı bir şekilde ifade etmek gerekir. Bu haftamızın ana başlığı Sisyphos'un yüküne ortak olmak. Tahmin ediyorum başlıklar dikkatinizi çekmiştir. Başlıklarda çoğunlukla eski Yunan mitoslarından bir takım yarı tanrıları ya da kahramanları kullanıyorum. Sisyphos dediğiniz zaman aklımıza gelecek mevzu bir kere 20. yüzyıl edebiyatından Albert Camus'un eserleridir. Onun en önemli eserlerinden bir tanesi Sisyphos Söylencesi diye Türkçe'ye çevrildi. Çok da güzel bir çeviridir o. Tahsin Yücel hocamız çevirmişti yıllar önce onu. Oraya bakılabilir. Felsefe ayrıntılarda yapılır. Böyle ana akım böyle anlatacağım da anlatacağım. Türkiye'de artık herkes anlatıyor. Bizim derdimiz anlatmak değil. Bizim derdimiz birlikte düşünebilmek, birlikte bir şeyleri yapabilmek. Felsefenin doğuşu itibariyle baktığımızda en önemli yönü diyalogtur, tartışmadır. İşte birileri böyle anlatıyor. Şimdi sunum planı üzerinden gidelim. Yine de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sisyphos'un yüküne ortak olmak demek, Sisyphos aynı zamanda anlamsızlığı çağrıştırır. Hangi anlamsızlığı? Dil bilimsel anlamdaki dille ilgili anlamsızlık değil. Ona da değineceğim. Ben çünkü sürekli okuyuculardan, dinleyenlerden, öğrencilerden teyakkuzda olmasını isteyen bir hocayım. Aslına bakarsanız öyle bir ördüm ki şeyimi, konuşmamı, konuşmalarımı ve metnimi. Sisyphos deyince bir, hayatla ilgili manasızlık. İki, o hayatla ilgili manasızlık, dille ilgili anlamsızlıkla karışmasın diye Platon'u da imdada çağırdım.
Çünkü bu bölümde anlam problemi hem ahlaki anlamda ele alınacak, hem dil anlamında ele alınacak, yapabildiğimiz kadarıyla tabii ki 20-25 dakikalık bir sürem var. Hem de mantık açısından ele alınacak. Şimdi Sisyphos söylencesine geldiğiniz zaman söylenceye bakarsınız, anlatmayacağım. Felsefe yapıyor olmak metinlerle iştigal olmak demektir. Metinlerle boğuşmak demektir. Yani sizin ununuzu eleyip eleğinizi duvara asmanız, felsefede liseli ya da ilkokul çocuğu olmanız anlamına gelmez. Aktif olacağız. Metinlerle yapılacak. Çünkü Türkiye'de görebildiğim kadarıyla, çünkü artık bizim bir rakibimiz var. Rakibimiz sosyal medya, ne diyelim, filozofları. Sosyal medyada eline tripodu alan, önüne kamerayı koyan herkes felsefe yapıyor. Yapsın. Ama bizim tarzımız ya da benim tarzım farklı. Onun için sizden çok şey beklerim ben. Yoksa bu derslerden 80-90 almak önemli de değil. Sisyphos söylencesine bakıyorsunuz. Sisyphos söylencesini üzerinden anlamı 3 noktada ele alıyorum. Hayatın anlamı bahsinden şunu söylemeliyim. Önce felsefe size hayatın anlamının ne olduğunu söylemez. Bitti. Sanki böyle en büyük filozof dahi olsanız, böyle acayip işler yaptığınızda hayatın anlamı budur filan diyemezsiniz. Biz hayatın anlamı üzerine yapılan konuşmaların eleştirisini, sorgulamasını yaparız. İki şey bende felsefi anlamda sıkıntı yaratıyor. Bir, hayatın anlamını bulmuş adamların söylemleri. İki, hakikatçıların söylemleri. Hakikatte insan dövülüyor artık ya. Kaldı ki 21. yüzyıl, bir hafta sonra buna geleceğim. Hakikatin olmadığı, herkesin hakikatinin olduğu hatta ama kimsenin sorumluluğu olmadığı bir yüzyıl. Şimdi Sisyphos söyleni üzerinden gittiğimizde şu çevre meselesine girmek istiyorum. Ahlak ve çevre. Ve bir tür doğa felsefesi yapacağım. Açık söylemeliyim size, çağımızın bilimle ilgili fikirlerinde o bilimcilik ideolojisi o kadar ön plana geçmiş ki bir doğa felsefesi unutulmuş. İşte bu doğa felsefesi unutulunca ekolojide de çevre felsefesi dediğimiz alanlarda da belli işler yapılamaz hale geliyor.
Şimdi tabii ki doğa felsefesini ele alırken ister istemez ekolojiye girdiğiniz zaman ahlaka da girmek istiyorum. Ahlak konusunda çok hızlı geçeceğim. Tiksinme ahlakı denen bir ahlak vardır ve çoğumuz ay bu çok kötü. Ahlak felsefesi böyle yapılmaz. İki, ahlakta yine 21. yüzyılda kendini ayyuka çıkarmış bir ön yargı var. Başkalarına saygı. Dostlar, açık söylüyorum. Başkalarına saygı ahlakından çok bahsediliyor ama insanlar sadece bireysel anlamda değil, onu da katalım. Başkalarına saygı duyuyor muyuz biz ya? Sadece benim hakikatim, sadece benim anlamım, sadece benim ahlakımın olduğu bir dünyada yaşıyoruz. İşte felsefede ahlakla ilgili konulara girerken lütfen bu sorgulamaları yapalım. Hepimiz bir ahlakçı başıyız. Anlamcı başı, ahlakçı başı, hakikatçi başı. Herkese böyle kurtarıcı söylemler. Çağımızda artık kurtarıcı söylemler maalesef iş yapmıyor. Hakikati kurtarıcı olarak kullanmak iş yapmıyor. Ama yine de hakikatsizlik problem. Tekrar şunu söylüyorum. Önümüzdeki hafta beni ilgilendiriyor çünkü. Herkesin kendine göre bir hakikati var ama hiç kimsenin sorumluluğu yok. Ahlak bu kadar abartılıyor ama dünya ahlaki anlamda, özellikle politik ahlak bağlamında berbat halde. Berbat halde. Katliamlar, soykırımlar, şunlar, bunlar, çevre katliamları sadece şey değil, insan katliamı değil, hayvan katliamları. Ama bir taraftan başkasına saygı ahlakı. Evet güzel ama bunun sorgulamasını yapalım ve niye iş yapmadığına bakalım. Mesela şimdi benim bulunduğum yer, daha doğrusu AUZEF'in bulunduğu çekim merkezi Maslak'ta, yani neresi? Plazaların olduğu yer. Arada biz de plaza insanlarıyla, bu plaza mensuplarıyla kafelerde karşılaşıyoruz. Onlar beni süzüyor, ben onları süzüyorum. Ve konuşmalarından çıkarttığım bu dersle ilgili temel ahlaki motiflerimden bir tanesi de şu. Şirket içi eğitimler çok yapılıyor. Şirket içi eğitim. Şirkette mutlu olalım. İşte şirkette dayanışmacı olalım. Olalım. Tamam, güzel. Dinliyorum ama onları. Bir şey demiyorum. İçimden diyorum. İçimden şunu dedim onlara. İçimden ama. Ya dedim, şirketiniz karını arttırıyor. Çünkü genelde şirketlerin bakıyorum ben şeylere, verilere.
Uluslararası istatistik kurumlarının, özellikle Dünya Bankası'nın verilerine bakıyorum. Şirketlerin büyük bir çoğunluğunun, çünkü bunlar uluslararası şirketler, bu çocukların çalıştığı şirketler, karlarını arttırmışlar. Karlarını arttırmışlar ama ücretler artmıyor. Ama ondan sonra şirket içi eğitimler, sizi geliştirelim, mutlu olun, kampa götürelim. Bunlar hep ikiyüzlülüklerdir. İşte ben bu derste bunları tek tek anlatmayacağım ama en azından bir ikiyüzlülüğü anlatmak istiyorum. O da ekolojiyle ilgili ikiyüzlülüklerimizden bir tanesi. Ayrıntısı uzun sürer. Yunanlıların fuzis anlayışını anlatırım, Orta Çağ'ın düşmüş doğa anlayışını anlatırım. Hadi anlatalım. Prometheus söylencesinden bahsetmiştim. Prometheus söylencesi aslında bir teknoloji hikayesidir. İnsan yeryüzünde teknoloji üretmeden yaşayamaz. Her teknoloji çevreyi, dünyayı dönüştürür. İnsan yeryüzünü dünya yapan bir varlıktır. Yapabiliyorsa tabii. Bunun da yollarından bir tanesi teknolojiyi kullanmaktır. Yunan dünyası açısından bakıldığında doğanın zaten kendisi güzel ve mükemmeldir. İnsanın bu doğaya uyum sağlaması gerekir. Yunanlıların doğa dediği şey aynı zamanda bir akıl varlığı, bir bilinç varlığı. Sadece bizim dediğimiz anlamdaki doğa değil. Daha sonra hızlı geçiyorum buraları. Orta Çağ'da dünya, doğa düşmüş, kirli, kötü bir yer olarak görülüyor. Bu sebeple insanlar doğa ile pek ilgilenmiyorlar. Seyrediyorlar, izliyorlar, güzel ama düşmüş bir yer fikri var. Ve bir de fanilik bilinci olduğundan dolayı bir an önce işte yaşayalım, cennet, esas krallık gökyüzündedir diyorlar Batı Orta Çağ bağlam açısından. Ama Rönesans geldiği zaman insanlarda birazcık böyle bir kımıltı başlıyor. Bir kımıltı başlıyor. Çünkü insanlar yüzlerini dünyaya çeviriyorlar. Güzelliklere çeviriyorlar. Bakın yaşadığımız dünya her türlü maneviyatı askıya almasına rağmen, her türlü maneviyatı paramparça etmesine rağmen ve üstelik herkes aynı zamanda maneviyattan bahsetmesine rağmen, çelişkileri iç içe söylüyorum. Ama insanlar sığ bir güzellik anlayışına, sığ bir zenginlik anlayışına, sığ bir haz anlayışına sahipler.
Burayı şöyle açmak istiyorum. Yaşadığımız çağın ikiyüzlülüklerinden bir tanesi de böyle maneviyat bağlamında ağlıyoruz. İşte ay vay filan diyoruz ama dünya zevklerinden de asla mahrum kalmıyoruz. Şöyle diyelim, dengeyi tutturmak gerekir. Ne dünyadan sırt çevirmek ne de tamamen yeryüzüne batmak. Neyse, geçelim bir kalem, devam edelim. Rönesans'ın insanı yeryüzünün güzelliklerini anlamaya başlıyor. Yeryüzünün nimetlerinden faydalanmak istiyor. Tabii ki faydalanacaksın. Ama yeryüzünün nimetleri bizim babamızın malı değil. Rönesans insanı önce yeryüzündeki nimetleri arttırmak için büyücülüğe başvuruyor. Rönesans'ın en önemli işlerinden bir tanesi büyüyle doğayı kontrol etmek. İnsanların doğayı kontrol etme tutkuları var. Bugünkü modern yüksek teknolojimizin de temel güdülerinden bir tanesi bu. Doğayı, her şeyi denetim altında tutmak. Öyle değil miyiz biz? Gündelik hayatlarımızda bile sevgiyle, iyilikle, yardımseverlikle insanları denetim altında tutmak istemiyor muyuz? Öyle bir hastalığımız var bizim. Düşünün, en güzel şeyleri bile denetim için kullanıyoruz kişisel hayatlarımızda. Sevgi, iyilik ve yardımseverlik. İnsanda böyle bir denetleme tarzı var. Bu insanın temel özelliği değil. Tabii ki değil. Bu kültürel bir durum. Bu anlamda ben her şeyi genetiğe bağlayanlardan filan değilim. Neyse, biz yine kendi konumuza doğru gelelim. İnsanlar doğanın nimetlerinden yararlanmak istiyorlar. Doğrudur da bu. Ve bu anlamda doğayı büyüyle denetlemek istiyorlar. Bu Rönesans'ın önemli şeyi. Ama büyüyle denetlenemiyor. Büyüyle denetlenemeyince o zaman doğayı teknolojiyle denetlemeye çalışacaksınız. Rönesans'ın geç dönemlerinde teknolojik bir gelişme de başlar. Ancak teknolojik gelişmeyi sizin yerli yerine oturtabilmeniz için doğa ile ilgili fikrinizin değişmesi gerekir. İki tane fikir var şimdi önünüzde değiştirmek istediğiniz. Bunu modern felsefe özellikle Descartes'la değiştiğini göreceksiniz. Nedir bu birincisi? Yunanlıların fuzis anlayışı, Yunanlıların doğa anlayışı kendi başına mükemmel bir varlık. İkincisi ise Orta Çağ düşmüş doğa anlayışı.
Şimdi bu ikisinde de bir tadilat yapacaksınız. Birincisi doğanın o eski Yunan'daki gibi akıllı, canlı, bilinçli bir varlık olduğu fikrinden vazgeçeceksiniz. Doğayı res extensa olarak ele alacak. Ne demek? Bir taş yığını. Doğa artık size benzemeyecek. Res cogitans'a benzemeyecek. Res cogitans'ın tasarrufuna açılacak. O onu değerlendirecek. Descartes doğayı bu şekilde düşünmeye başladığı anda artık teknolojinin, modern teknolojinin yola açılıyor. Modern teknoloji önce doğayı anlayacak. Ancak burada bir sıkıntı daha var. O sıkıntı da şu. Tabiat fikrinin de aşılması gerekir. Nedir tabiat fikri? Tabiat fikri Tanrı'nın kurduğu düzen, tab etmeler, ölçüler demek. Ama modern teknoloji ve günümüz teknolojisi açısından bakıldığında modern teknoloji bu ölçüleri aşmak isteyecek. Sınırları aşmak isteyecek. İşte iki şey şimdi özetliyorum. Bir, Yunan tarzı doğayı ve Yunan tarzı nomos'u aşmanız gerekir. O da sınır demek. İki, tek tanrıcı dinler bağlamında gelen tabiat bahsini aşmış olmanız gerekir, ölçüleri. O zaman merkeze insan gelecek. Hangi insan? Dünyaya hükmetmek isteyen insan. Bizim gibi sıradan faniler değil. Yüksek teknoloji oligarklarının dünyasının yola açılacak. Bakın basit bir hikayeyle bu felsefe. Yüksek oligarkların, teknoloji oligarklarının dünyasında artık hiçbir sınır yok. Hangi sınırlar aşıldı? Bir, Yunan dünyasının kozmos anlayışı yıkıldı. Kozmik doğa anlayışı. İkincisi, tek tanrıcı dinlerin tabiat anlayışı yıkıldı. Hristiyanlık açısından bir çıkış yolu vardı orada. Zaten doğa düşmüş bir yer. O zaman düşmüş olanı ayağa kaldıralım diye ideolojik bir çıkış noktası bulacaksınız. Modern teknoloji, Bacon'larla, Descartes'larla başlayan modern teknoloji önce sınırları paramparça edecek. Edilecekse de edilir arkadaş. Yapacak bir şey yok yani. Yani sahibi koruyamadıktan sonra sınırları ben nasıl koruyacağım yani? Burada da ikiyüzlülük yapmamak gerekir. Paramparça edilecekti, edildi. İkincisi, ideolojik çıkış yolu var teknolojinin arkasında. O da şu, düşmüş olanı ayağa kaldırmak. Evet, uzun süre teknoloji düşmüş olanı ayağa kaldırmak, bizi daha iyi hale getirmekti ama artık günümüz açısından bakıldığında teknoloji Kâra hizmet eden bir noktaya gelmiştir. İnsanı insan olmanın ötesine geçiriyor. Transhümanizm dedikleri hikaye bu. Gidilecekse de gidilecek. Şimdi burada da korkmaya da gerek yok. Genetik oynamalarla nereye gideceksek gideceğiz. Biyoteknolojik oynamalarla nereye gideceksek gidilecek. Kim engelleyecek? O yapay zekaların, o yongaların, şunların, bunların buralara konulmasını kim engelleyecek? Ne engelleyecek? Söyler misiniz bana? Kant'ın etiğiyle mi bunlardan kurtulacağız? Yüksek biyoteknoloji, yüksek dijital teknoloji bizi bir yerlere doğru getiriyor ve artık geleneksel anlamdaki doğa anlayışımız, insan anlayışımız, benzeri anlayışlarımız paramparça oluyor. O zaman yeni şeyler söylemek gerekir. Yeni şeyleri işletime kurmak gerekir. Burada öyle hakikatçılıkla, anlamcılıkla, iyilikseverlikle işleri toparlayamıyorsunuz ya da ahlakçılıkla. Burada şapkalar öne çıkacak. Felsefenin işi bu işte çağımızda. Ne yapacağız? Bir yerlere doğru gidiyoruz. Buraları lanetleyerek çözüm bulamazsınız. Ya da Kant'ın tabirleriyle bil ama yapmadı. Biliyorsa insan yapacak, yıkacak. Prometheusçu efsanenin anlamı bu. Biliyorsan yıkacaksın. Buraları da geçelim. Şimdi çok kısa olarak son iki şeye değinelim. Bunlardan bir tanesi Platon'daki anlam meselesi. Platon'daki anlam meselesi şu. Yine buralara bağlamaya çalışıyorum. Dil ve hakikat ilişkisi. Modern günümüz felsefesinin sıkıntılarından bir tanesi de hakikati, anlamı dile hapsetmesidir. Gerçekten dil hakikatin kendisini açığa çıkartır mı? Sanki böyle hakikat bir yerde örtülü. Nedir bu? Yıllardan beri size anlatılan hikaye. Felsefe palavraları. Aletheia. İşte hakikat örtünün altında açıyoruz ve çıkıyor. Örtü ne? Örtü ön yargılarımız, dilsel kullanımlarımız, Wittgenstein'ı bu bağlamda düşünebiliriz. Birinci dönemini. Örtüyü açacağız ve hakikat orada karşımıza çıkacak. Bu yıllar öncesinin Heidegger Descartes'i eleştiriyor ama Descartes'çi tarz bu yine. Descartes'çi tarz ve Bacon'cı tarz şuydu.
Zihnimiz çok iyi bir aynadır ama kirlenmiş, paslanmış. Metalik bir ayna gibi düşündüğüm için. Paslanmış şeyleri, sırçaları dökülmüş, sırları pardon dökülmüş. Artık nesneleri dünya istediği gibi açığa koyamıyor, dış dünyayı. Heidegger'de ne diyor? Dış ya da iç dünya ayrımı yapmaz o. Bir hakikat var, böyle açıyoruz ceketin içinden. Dili düzgün bir şekilde kullanırsak hakikati açığa çıkartıyoruz hikayesidir. Platon dile şüphe duyar. Dilin gerçekten hakikati açığa çıkartıp çıkartamaması meselesini inceleme konusu yapar. Özellikle Kratilos'ta, Theaetetos, Sofistes diyaloglarında. Siz buralara takılmayın. Ben hızlı hızlı geçiyorum. Ama Platon'dan öğrendiğimiz şey şu. Dil hakikati örter mi yoksa açığa mı çıkartır ve dil hakikati açığa çıkartmaya müktedir midir? Platon dile güvenmez. Platon'un özelliği bu. Şimdi bunu ben kendi açımdan şöyle yorumlamak istiyorum. Platon'a rağmen düşündüğünüz anda, unutmayın bunu. Şey derler, aa işte Cengiz Hoca Kant'a rağmen Kantçılık yapıyor. Ben zaten Kantçı değilim. Kant'ın ikiyüzlülüğünü de şu anlamda söyledik. İşte bil ama yapma. İnsan biliyorsa yapar, bitti. Bitti. Ve önemli olan yaptıklarımızın üzerine düşünüp ne yapacağımız. Aynı şeyi Platon bağlamında da söylediğim zaman Platon dilin hakikat konusunda, hakikati dile getirme konusunda muktedir olmadığını düşünüyor ama başka yolumuz da yok. Dilden başka çıkış yolumuz da yok. O zaman şöyle toparlıyorum ben. Kantçı eleştiriyi yaptığımız gibi, Descartes eleştiri yaptığımız gibi, Heidegger'e yaptığımız gibi diyorum ki hakikat orada saklı durup açığa çıkartılması beklenen bir varlık değil. Hakikat bizzat dille hem keşfedilen hem de yaratılan bir durum, bir süreç. Hakikati dille açığa çıkartmak, yeniden onu icat etmek, hem keşfetmek hem icat etmek. Evet, bocalıyorum. Bir süreçtir, süreç. Burada hakikatçı başı olmaktan kurtulmaya çalışıyorum. Hakikat belli bir anlamda icat, belli bir anlamda keşiftir. Bunları düşünmeniz gerekir. Bunları anlatmak istemiyorum ben. Bunları birlikte tartışmak istiyorum. Buradaki amaçlardan biri de şu.
O açığa çıkartılan hakikat ne kadar hakikattır fikrini sorduğunuz anda o açığa çıkartılan hakikat sizleri yönlendirebilecek bir hakikat haline de gelebilir. Hakikat sürekli sürekli icat edilen bir şeydir. Ve bu icat etmede de benim sadece kendi ilgilerim yoktur. Bu ayrı bir bahis. Ama burayı şöyle bitirelim. Ben düşünce tarihini Platon'a düşülen dipnot olarak da görmüyorum. Bu zamanında Whitehead'in söylediği bir laf. Bu kadar da önemli değil. Buraya geçiyorum. Wittgenstein bizim açımızdan bu hafta ne anlama gelir? Wittgenstein bizim açımızdan şu anlama gelir. Her türlü konuda fikirleri üretelim ama ürettiğimiz fikirlerin unutmayalım ki çoğu temelsiz fikirlerdir. Yıkılabilir. Felsefe yapılıyor, felsefe yapıyor olmak, fikirlerinizin çürüklüğünü görmüş olmak demektir. Felsefe yapıyor olmak, susulması gereken yerde susmaktır. Felsefe yapıyor olmak, her şeyi bağlayalım, ahlakçı başılık değildir. Hakikatçi başılık değildir. Anlamcı başılık değildir. Her türlü fikrin yeniden sorgulanması anlamına gelir. Felsefe yapıyor olmak, sürekli arayış halinde olmak ve bu arayış da anlamsız bir arayış değil. Çünkü her arayış yaşadığınız dünyayı belli açılardan daha iyi anlamanızı ve anlamlı kılmanıza yol açacaktır. Burayı sona doğru getirelim. Wittgenstein'e bakarsınız orada. Burada ne yaptık? Kısaca doğa nedir'e değindik. Bütün teknolojik ilgilerimiz doğa üzerinden şekilleniyor. Şu an doğayı nasıl gördüğümüze bakın. Şu anki doğa anlayışımızdaki ikiyüzlülükleri görün. Felsefedeki ikiyüzlülükleri açığa çıkartma faaliyetidir. Hem felsefedeki hem felsefenin dışındaki ikiyüzlülüklerimizi. İkiyüzlülüklerle yolumuza devam edecek miyiz? Edemeyecek miyiz? Felsefe sadece basit bir anlama çabası değil. Felsefe sadece eleştiri çabası değil. Felsefe bir dönüştürmedir aynı zamanda. Yaşadığımız dünyanın fikirlerini de dönüştürmedir. Anlam nedir derken bir hayatın manasına ilişkin bir mevzu var. Hayatın manasına ilişkin mana kısmı sürekli değişir ve manayı totaliter bir şekilde ele aldığınız zaman artık komik duruma düşersiniz. Bunları siz düşüneceksiniz. Dil ve anlam arasındaki ilişkiyi metinden bakarsınız. Çok teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.